E sezon başında çalışmamış diyeceğiz biz. E tamam geçti. Ama ona bakar seyirci. Bak araya girdi. Her adam oraya girmez. Sakatlanır. Orada tekmeyi değdi, penaltıyı aldı falan filan. Yani şimdi biraz ona bakar. Kerem tabii ki istekli. Tabii ki e, elinden geleni yapıyor. Asla benim kimseye karşı bir art niyetim yok ama mental bir problem yaşadığı kesin.
Kerem'in problemi mental şu anda. Çok bariz.
Bu yıldız oyuncular bu çocukların üzerine de bir baskı kuracaktır. Ama yıldız olmak istiyorsanız önce o menajerinden kurtulacaksın. Seni her hafta Dortmund'a, Milan'a, Inter'e, Manchester United'a yazdıran menajerinden bir uzaklaştıracaksın. Ondan sonra zaten baskıyı aşabiliyorsan yıldızlığın son, yani kendine bakıyorsun, elinden geleni yapıyorsun, asist yapıyorsun, gol atıyorsun, attırıyorsun, e, istekli oluyorsun. Son basamakta nedir? Baskıyı yaşamak, baskıyı aşmak. Baskıda bir de göreceksin. Yani bir antrenman var, bir de maç var. Şimdi bir de orayı atladın mı işte tam oluyorsun o zaman. Şimdi bizim çocuklarımız oralarda biraz zorlanıyor.
Hı hı.
Ee, Kerem bunu da aşarsa o zaman çok daha faydalı olacak. Galatasaray'ın dediğim gibi opsiyonla ilgili sıkıntısı olacak. Türk pozisyonunda en fazla sorunu Galatasaray yaşayacak ki iki takım diyecektim. E, Tayyip Talha'yı aldığı için Beşiktaş bir nebze daha rahatladı. Ama dört büyüklerden Fenerbahçe ve Trabzonspor e, yerli bazında çok avantajlılar. E, Galatasaray'da tabii Muslera, zaten söylememeye hakkım yok. Yani çok kızıyorlar. E, Muslera, ben Muslera düşmanı değilim ama ben ona hep opsiyonda söyledim. E, sağda e, Sacha Boey mecbur bu formuyla oynayacak.
Çok formda tabii.
Solda e, siz Kazım formayı alır diyorsunuz.
Ya forma verilir, ondan sonra formayı tutmak onun elinde.
E, he, he, he. Ya, he. Yani Kazım, e, ben de inanıyorum.
Benim çok inandığım bir oyuncu ama benim.
Kazım e, bence o, orada ben de size katılıyorum. Kazım solda. E, iki stoper yabancı yok.
Abdülkerim olur bence bir tanesi.
Ben yerli transfer, şu yeni transfer var ya son transfer.
Ross.
E, Jensen Ross.
Ross Jensen.
Evet. E, Jensen'le beraber Nelson diyorum. <clears throat> E, orta sahada tabii ki benim adamım Torreira. <laughs> e, onun yanında yine de Oliveira.
Oliveira kim oynuyor? Oliveira mı yanında? Mitchell mu? Tamam.
E, ve e, işte oraya bak şimdi ön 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 pozisyonuna gel bakalım.
Önde.
Şimdi orada işte bir sorunu daha var Galatasaray'ın.
Geldim.
Şimdi Kerem bu pozisyondaysa oraya Mertens gelecek. Bak o Kanada Mertens gelecek.
Kanada mı diyorsun? Tamam.
Eğer Mertens'i işte ben o yüzden diyordum ki Galatasaray keşke bir tam bir atletik bir on numara alsaydı. Yani tam böyle belki ikinci santforda oynayabilecek, santfor arkası oynayan pasör değil de böyle oralara sokulabilen bir tane on numara. O Evander öyle galiba, o tarz bir oyuncu.
Hı.
Raşit
Aha.
Rashica.
Rashica oynamaz mı orada ya şeyin?
O kenar kenar gibi.
Rashica üç ya, tabii kanatta Rashica zaten.
Kerem oynamadığı zaman oynayacak galiba diye. Planlamada o değil mi? Mertens'i
Tabii tabii.
Ben, ben, bence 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 e, Rashica şimdilik oyuna girecek.
almazlar sanki oraya. Alırlar mı?
O da formaya tutup çekecek yani. Ben
Ben sana bir şey söyleyeyim ama
Ya Rashica ben Bremen'deyken çok acayip beğendiğim bir oyuncuydu.
Hı.
Premier Lig'e transfer olduktan sonra o beklentileri karşılayamadı.
orada iyiydi ya. Ama takımı iyi değildi ki.
E, takım da iyi değildi. Daha gerçi o da var. Norwich'te hani öyle bir e, ofansif oynayan takım değildi zaten.
Ama bak senin dediğin gibi peki ortada kim olacak?
Bremen daha açıktı.
Sen ya Mertens sola geçerse ortada kim olacak
O
Sen
forvet arkası?
ortadaki orta yo niye?
artı üç yapamayacaksın, ben sana söyleyeyim. üç yerli olmayacak sende.
Kim var o mesela?
Yok yani şöyle şimdi Yunus Yunus olacak.
Geçti Mertens sola. Kimi alırsın?
Tamam.
Yunus sağda.
iki,
Kazım olacak.
iki.
iki, iki oldu işte.
E, iki.
Abdülkerim üç.
Abdülkerim saymadı işte.
Yok ben Abdülkerim'i
Stopere yabancı koydu.
Ha.
saymıyorum. Yani ben o zaman orta e, orta sahada eğer dediğim gibi yani yine Kerem'le oynayacaksın.
Ben Mertens, Mertens hiçbir şekilde sola çekmez diyorum.
Başka yapacağın şey ne yok.
Çünkü Mertens sola çekerse
İşte ben oraya bir
Ben Mertens Icardi yapacağını düşünüyorum bu arada. Yani. Mertens Icardi olacaktır orası.
dört dört iki oynayacak.
Ya, forvet arkası gibi Mertens.
Ha, oraya sokuyor.
Tabii tabii.
Tamam doğru. İşte ama işte orada Kerem'in yani hani siz e, ben aslında o kadar kolay vazgeçmem Kerem'den. Yani öyle hemen hani oturtayım demem. Zaten opsiyonda büyük bir sorunu var, problemi var Galatasaray'ın. Bakarsın işte dediğim gibi ya belki Anadolu maçlarında Okan'la oynar. Belki başka şey yapar. Yani gerçekten Galatasaray'ın opsiyonla ilgili sorunu var.
Hmm.
Ama e, bu durumda tabii belki Berkan da tercih edilebilir. Formuna biraz yükseltirse, formunu yükseltirse.
Ben çok problem olduğunu düşünmüyorum. Duruma göre hani sonuçta bu hani Galatasaray lig oynuyor sadece. Avrupa Kupası yok Galatasaray'ın.
Peki şey ne diyorsun? Ben sana sorayım. Yani bu Emre Akbaba, Emre Kılıç.
Evet.
Şimdi hadi Tayland tamam oralar çok tamam.
Tamam.
Ya Emre Kılıç'ı niye bıraktın yani?
Emre Okan Buruk açıkladı onu.
Emre Akbaba'yı niye bıraktın? He?
Emre Kılınç, Emre Akbaba'yı ben göndermek istemedim. Kendileriyle konuştum. Onlar kendileri daha rahat oynayabileceklerini düşündükleri bir yere gitmek istediklerini söylediler diyor.
hiçbirisi oynay oynayamayız diyorlar. Oynayamayız diye düşünüyorlar.
Biz bu takımda oynayamayız diye düşünmüşler.
Şimdi
Gelin mücadeleye girin, rekabete girin dedim ama istemediler dedi.
işte bak, bak şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika işte bak. İşte çocuklar burada olmuyor biliyor musunuz? Şimdi bu, bu yaptığınız olmuyor. Niye olmuyor? Ya bak şimdi bir Türk onlar var ya oynayamıyorum değil, oynayamıyorum değil. İşte o yıldızlığın son basamağı var ya. Gel geri şimdi, gel geri geldik oraya. Onlar seyirciden korkuyorlar, bir de bundan.
Hmm.
Bir bundan korkuyorlar, bir de stat'taki seyirciden korkuyorlar. Haksızlar mı? Hayır. Haklı oldukları da yanda var mı? Var. Var. Oliveira'nın hatasının hatası kadar Emre Kılıç hatası yapsa ama Oliveira'ya daha az kızarlar.
Anladım.
Evet.
Doğru, haklısın o konuda.
Doğru.
Hı.
Bunların hepsi var.
Doğru.
Ama futbol böyle bir şey arkadaşlar.
Doğru.
Ya siz topa vuruyorsunuz diye, topa kaliteli vuruyorsunuz diye, iyi futbol oynuyorsunuz diye kusura bakmayın da ya profesörlerden çok para kazanıyorsunuz. Sanatçılardan çok para kazanıyorsunuz. Yani iki tane uğultuya, bir, bir yuğultuya, üç tane tweet'e, beş tane paylaşımadan korkup da buradan pes edip gitmenizi buradan eleştiriyorum. Beni yemeyin şimdi. Ne ya? Mücadele şey biz bu yarışa biz burada oynayamaz. Nasıl oynayamazsın ya? Hayırdır? Niye oynayamazsın? Neden? Bana anlat. Niye oyuna da mı giremezsin? Orada da mı olamazsın? Büyük takımda olmak kadar önemli bir şey var mı ya? Galatasaray'dasın ya. Var mı ötesi yani? Galatasaray'da oynuyorsun. Oyuna gireceksin, çıkacaksın. Yarışta mücadele edeceksin. Yani ne, ne oldu? Hiç, yıldızlar oturmadı mı? Birçok yıldız sonradan Türk çocukları aldı formayı. Onlar oynadı. Onlar e, mücadele etti. Ne var yani bu? Onlar bundan korkuyor.
Haklısın.
Bundan. Bundan korkuyor. Bir de e, taraftar, evet, bu dünyanın, e, Türkiye'nin her yerinde böyle. Bizim Trabzon'da da şimdi. En çok Abdülkadir Ömür'e kızarlar. Abdülkadir Parmak'a kızarlar. Serkan'a, Hüseyin'e kızarlar. Ama aynı pozisyondaki oyuncu başka bir hata yapsın. O ona, ona ya görmezden gelirler.
E, hocam Beşiktaş'ta Necip her yıl eleştirmiyor mu?
Bu her yerde böyle.
En çok eleştirilen oyuncu değil mi?
Evet.
Çıkıyor aslanlar gibi mücadele ediyor. Her sene de formasını alıyor.
Aslanlar gibi. For, tabii aslanlar gibi oynuyor.
Şu anda stoper bölgesinde Tayyip alındı ama hala bir numaralı aday Necip şu anda.
Ne oldu? Salih Uçan'ı vereceksin örnek. Salih Uçan'ı.
Evet.
Ne oldu? Kimle? Bak şimdi o Dele Alli düzelsin de bak göreceğim kim oturacak. Bak göreceksin kulübede kim oturacak.
Orada rekabet arttı.
Kimi oturtacak göreceksin.
Peki Fenerbahçe
Gedson'u oturtacak. Gedson'u. Bazen Gedson'u.
olabilir.
Niye?
Olabilir.
Salih'e güvenerek Gedson'u oturtacak.
Olabilir.
Salih'in bu formuyla belki de Gedson'u otur. Ben Gedson oturacak kesin demiyorum ama Salih'in bu çıkışı belki de opsiyonunda Salih'i kullanacak.
O da olabilir. O da olabilir. Yani
Niye kaçıyorsunuz? Niye korkuyorsunuz?
Fırat Günayer bir şey ekleyeceksin sen.
Ee, <clears throat> ya şimdi bu iki oyuncu da Necip Uysal örneği çok bence doğru denk örnek değil. Çünkü bu iki oyuncu da bir yerlerde bir şeyler yapmışlar ve Türkiye Ligi'nin önemli oyuncuları haline gelmişler. Özellikle Emre Akbaba, milli takım vesaire bir yerlere gelmişler. Şimdi Galatasaray orta sahasına baktığın zaman orada Mata var. Mertens var.
Hı.
O ikisi olmadığında ön tarafı Oliveira'ya da atabiliyor. Doğru mu?
Hı. Doğru.
Üç tane orada oyuncu var ve bunların yerine
Senin de bakışına bak. Evet. O da doğru.
otuz, yani şöyle bakıyor.
Ben dedim o da o bölüm de doğru.
Ha, otuz maç, ben otuz maç kulübede başlayacağıma, bekleyeceğime fırsat, çünkü şu bakış açısı da var.
Ben bir şey demedim.
Yani Mertens o gün iyi değil.
Hı hı.
Yedek kulübesinde de Mata ve Emre var. Kim girecek? Kim istenecek? Emre iyi bile olsa girdiği zaman Mata girsin isteyecek insan. Bu eleştiri değil yani. Şeye, taraftarı da eleştiri değil.
Yok yok anlıyorum anlıyorum.
Bu hayatın gerçeği. O yüzden şimdi bu Emre Akbaba diyordur ki ya ben otuz maç, otuz beş maç bu yaşta yedek kulübesinde bekleyeceğime e gideyim bir yerde top oynayayım.
Tabii doğru.
Üstelik iyi de, ya nereye gitti? Ya, iyi de bir takıma gitti.
Adana Demirspor.
Yani ilk beş, ilk dört yapmaya hedefleyen bir takıma gitti. Bana çok garip gelmiyor. Bana hatta ya ben bu tarz oyunculara çok kızamıyorum. Yani şey de yapabilir sonuçta. Yedek beklese ve otuz maç hiç oynamasa kim ne diyecek? Zaten önde bir sürü adam var.
Bence oynar. Ayrıca da Emre Emre Akbaba zaman zaman sağ kenarda oynar.
Zor zor. Bu ama bak burada burada senin burada senin dediğin en baş dediğin şey doğru bence. Çünkü abi çok şişti orta saha. Bu orta sahada bunlar oynayamaz. Yani bu kadar oraya alırsan adam, bak gelsin bir kez daha ekrana. Çünkü Galatasaray'ın altıları da çok teknik.
Tamam altı sekiz
Evren Göz bir on bir yaptı bize.
Hı.
Bir on bir yolladı. İdeal on bir Evren Göz.
al, he.
Muslera, Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, Dubois sol bek.
Hı.
Önde Torreira, önünde Oliveira Berkan. Üçlü dört üç üç yapmış. Yunus Mertens, Icardi.
Güzel. Demin ben Berkan'ın koyacaktım.
Kim oynuyor şeyde? Forvet.
Yunus Mert, Icardi forvet.
Hı.
Ee, sol tarafta Mertens, sağ tarafta Yunus şeklinde
Mertens, Yunus, Icardi ileride.
yapmış, evet.
Icardi'nin arkasında kim var?
Arkada değil, dört üç üç yapmış.
Yok arkası yok. Dört.
Ha dört üç üç, dört üç üç.
Arkada merkez üçlü yapmış.
Mer- merkez üçlü kim?
Torreira, önünde Oliveira Berkan ikilisi.
Hı. Yani e, aşırı teknik, aşırı teknik, aşırı e, kaliteli ayaklardan oluşan ama fiziksel anlamda zorlanacak.
Bu da olabilir. Ama orta saha üçlü ama Torreira, Oliveira, Berkan.
Ya biraz üretemeyebilir.
Bilmiyorum ben, bana şey geldi bir çok hmm,
Ben sol beki bu arada Dubois'u koymam ben sol beki. Yani sağ, sağ bek sağ bekte kalsın.
Berkan oynuyor, Oliveira oynuyor, Torreira oynuyor.
Üçe, sağ kanatta Yunus, sol kanatta Mertens, ileride Icardi.
Ha Kerem yedek.
Kerem yedek, Rashica yedek, Yusuf yedek, Seferovic Gomis yedekler arasında, Juan Mata yedek, ee, Mitchell,
Bak, abi yedek kulübesinde mesela Emre Emre falan nasıl oynayacak?
Niye Emre Kılıç sağ önde oynuyor abi? Sağ önde o kadar büyük
Abi o abi,
şey Emrah Baba'yı diyor.
bir şey yok ki. Ha.
Ak, Akbaba, Akbaba, o Akbaba falan oy, haklılar bence. Bence doğru karar vermişler kendileri açısından.
Ya bir görüntü itibariyle biraz da çok düşünülmüyorlar yani tabii.
Çok orası çok şişti yani.
Hani Okan Buruk demiş ki rekabete girin demiş.
Bir de onun bence onun şeyini
Gelin kaçmayın rekabetten girin demiş rekabete. Onlar düşünmemişler yani bu arada, onu da söyleyelim. Peki.